Sevgili gençler merhaba. Bugün sizlerle asit, bazlar ve tuzlar konusunda hazırlamış olduğumuz kimya sorularının çözümlerini gerçekleştireceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bromtimol mavisi bir boyar madde olup asitik ortamda sarı, bazik ortamda mavi ve nötr ortamda yeşil renk vermektedir. İndikatörlerin renk değişimini deneyle göstermek isteyen bir öğretmen, birinci kapta sülfürik asit içeren sulu çözelti, ikinci kapta sodyum hidroksit içeren sulu çözelti, üçüncü kapta ise sodyum klorür içeren sulu çözelti, yukarıda belirtilen kaplara bromtimol mavisi damlatarak renk değişimlerini göstermiştir. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci kapta sülfürik asit içeren çözelti asidik olduğundan sarı renk gözlenir. Öncelikle kapları inceleyelim. Birinci kapta sülfürik asit bulunmakta. Asitik ortamda madde sarı renk göstermekteydi. Yanına yazalım. İkinci kapta sodyum hidroksit yani bazik bir madde bulunmakta. Bazik ortamda mavi renk verecek bromtimol mavisi. Ve nötr ortamda ise yeşil renk verdiğini biz de soruda bilgi olarak verilmiş. Üçüncü kapta yine tuz çözeltisi olduğu için burada ortam nötrdür. Yani yeşil renk oluşacaktır. Seçenekleri incelediğimde birinci kapta sülfürik asit. Asitik ortam olduğu için sarı renk gözlenecek. Doğru. Üçüncü kaba sodyum hidroksit eklendiğinde çözeltinin rengi yeşilden maviye dönecektir. Üçüncü kapta tuz çözeltisi bulunmaktaydı. Yani ortam nötr haldeydi. Bromtimol mavisi nötr ortamda yeşil renk vermekteydi. Ancak daha sonra sodyum hidroksit eklendiğinde ortam bazik hale dönüşecektir ve renk yeşilden maviye dönecektir. Yani bu ifade de doğru. İkinci kapta mavi renk gözlenir. Bunu zaten yazmıştık. İfade doğru. Birinci kapta pH yediden büyüktür ifadesi yanlış. Çünkü birinci kapta sülfürik asit bulunmakta. Ortam asitik olduğu için pH değeri yediden küçük olmak durumundadır. E seçeneğinde ise ikinci kapta hem bromtimol hem de turnusol aynı rengi verecektir. İkinci kap bazik bir ortamdaydı ve bromtimol mavisi mavi renk vermekteydi. Aynı zamanda turnusol kağıdı da, turnusol da e, bazik ortamda mavi renk verecektir. Bu ifade de doğrudur. Bize yanlış olan ifadeyi sorduğu için cevabımız D seçeneğidir. Şimdi temel yeterlilik testinde çıkmış bir kimya sorusuyla devam edelim.
Karbondioksit ve amonyak gazlarının ayrı kaplarda yeterli miktarda saf suda çözülmesi sağlanarak çözeltiler hazırlanıyor. Buna göre oluşan çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Saf suyun pH değerinin yedi olduğu varsayılacaktır. Seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde karbondioksit gazı suda çözündüğünde ortamdaki hidroksit iyon derişimi artar ifadesi yer almakta. Bu yanlış bir ifadedir. Çünkü e, oksijence zengin ametal oksitler asidik maddelerdir. Dolayısıyla burada hidroksit iyon derişimi değil, hidronyum iyon derişimi artar. B seçeneğinde amonyak gazı suda çözündüğünde ortamdaki hidronyum iyonu derişimi artar ifadesi yine yanlıştır. Çünkü amonyak zayıf bir bazdır ve ortamdaki hidronyum iyonunu değil hidroksit iyonunu derişimini arttıracaktır. Yanlarına artar ifadelerini yazalım. C seçeneğinde karbondioksit çözeltisinin pH değeri yediden büyüktür ifadesi yer almakta. Yine burada karbondioksitin asitik bir madde olduğunu söylemiştik. Çözeltide pH değeri asitik ortamda bulunduğundan dolayı yediden küçük olmak durumundadır. D seçeneğinde ise amonyak çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir ifadesi doğrudur. Çünkü amonyak bazik bir maddeydi. Turnusol kağıdı e, baz, e, bazik maddelerde rengi kırmızıdan maviye çevirirken asitik maddelerde maviden kırmızıya çevirmektedir. E seçeneğinde ise amonyak çözeltisinin pH değeri yediden küçüktür ifadesi yer almakta. Bu da yanlış bir ifade. Çünkü bazik bir çözeltiydi. E, bazik olduğu için ortam pH değeri yediden büyük olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Şimdi iki bin yirmi iki yılında T Y T testinde çıkmış bir kimya sorusuyla devam edelim. Bir sulu çözeltinin asitik veya bazik özellik gösterdiği bilinmektedir. Bu çözeltinin asit çözeltisi mi yoksa baz çözeltisi mi olduğuna karar vermek için işlemlerinden hangilerinin yapılması uygundur? Birinci öncülde çözeltinin elektrik iletkenliğinin ölçülmesi ifadesi yer almakta. Burada elektrik iletkenliğinin ölçülmesi kullanılamaz. Çünkü hem asit, hem baz, hem de tuz çözeltileri içerisinde bulundukları iyonlar nedeniyle elektriği iletirler.
Bu sebeple birinci öncüldeki uygulama kullanılamaz. İkinci öncülde ise çözeltiye daldırılan turnusol kağıdının renk değişiminin gözlemlenmesi, bu kullanılabilir. Turnusol kağıdı bazik ortamda rengi maviye çevirecek, çevirecekken asitik ortamda rengi kırmızıya dönüştürecektir. Çözeltinin pH değerinin ölçülmesi, yine pH değeri yediden küçük olduğunda ortamın asitik, yediden büyük olduğunda ortamın bazik olduğuna karar verebiliriz. Dolayısıyla burada cevabımız D seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Amonyak ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kuvvetli bazdır. Bu ifade yanlış. Amonyak zayıf bazdır. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Evet, bazik maddeler turnusol kağıdının rengini maviye çevirirken asitik maddeler turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Doğru. Sulu çözeltisinin pH değeri yediden küçüktür. Yanlış. Burada bazik olduğu için amonyak sulu çözeltisinin pH değeri yediden büyük olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Asit ve bazlarla ilgili yukarıda verilen iyonlaşma tepkimelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülde hidroklorik asit su ile tepkimesinden hidronyum ve klor iyonlar oluşmuş. Yani bu tepkime, iyonlaşma tepkimesi doğru. İkinci öncülde ise amonyak ve su tepkimesinden hidronyum oluşmuş. Bu ifade yanlış. Burada amonyum iyonu ve hidroksit oluşması gerekmekte. Üçüncü tepkimede ise sodyum hidroksit suda çözünerek e, sodyum katyonu ve hidroksit anyonu oluşturmuştur. Buradaki tepkime doğru. Dördüncü tepkimede ise asetik asit hidroksit anyonu oluşturmaz, hidronyum oluşturur ve yanında anyonu oluşacak. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.